Arabesk modundaydık. Ben çıkalım dedim.
Ha, çıkabildiniz mi o moddan bari gözünüzün üstüne yumruğu yiyip yiyip? Ha? Eye of the Tiger.
Reis, o ne demek?
Rocky'nin müziği. Kaplan gözü demek.
Amca, vallahi ne desen haklısın.
Baban gördü mü o yüzünün halini?
Bugün görüşmeyi düşünmüyorum abi.
Ha, dün gece bir şey düşünmedin, bugün düşünmeye başladın. İyi bari. Yumruklar işe yaramış. Ezber. Şu sizi döven bodyguardları çağır. Beni de bir dövsünler. Belki ben de kendime gelirim, düşünmeye başlarım. Silah sevkiyatını nasıl yapacağımızı belki bulurum. Hı?
Abi, karşı tarafın durumu bizden kötü.
Lan. Ne yaptınız lan? Öldürdünüz mü adamları? Ha? Nasıl sizden kötü?
Reis, gençler. Hepimiz genç olduk. Ben de gidip mübeccelin kapısına dayanıp az silah atmadım. Ama mübeccelin kapısına dayandım. Gidip başkasının kapısına dayanmadım.
Ha, bak. Servet abin soruyor. İlyas madem aşk acısı çekiyor, o zaman gidip Esra'nın kapısına yataydı. Ha? Niye Özgür'ün koynunda yattı diyor.
Koynunda yatmamışım. Abi kanepesinde yatmışım.
Kanepe kaç kişilikti İlyas?
Abi sorma. Çıkarken İlyas gece harikaydın dedi, beni bitirdi. Ben böyle bir şey yapmış olamam ya. O kadar da değil yani.
Hiç üzülmedim İlyas. Hiç olmazsa birisi dün gece senin için harikaydın demiş.
Abi, İlyas yapmamıştır. Şimdi Özgür onun canını yakmak için, intikam almak için söylemiştir onu. Hani zamanında İlyas da onun canını yaktı ya, yani o açıdan.
Hay canını yiyeyim ya.
Dayı, şimdi biz kimseden intikam almadığımız sürece herkes gelip bizden intikamını alıyor.
Ha, enişte diyor ki mevzuya dönelim. Az önce Emine dedi ki Fikret yapmamış. Bombayla da kamyonla da ilgisi yok dedi. Tahmin ettiğimiz üzere Özkan'ın ismini vermiş Emine'ye Fikret.
Adamın kafasına silah dayadık, bize söylemedi. Niye gidip tipinin ablasına söylüyor? Deli oluyorum.
Onu seviyor Fahri. Seni sevmiyor.
Yalnız adam hakikaten seviyor. Çok seviyor.
Reis, Emine Hanım'dan duydun diye toplantıya gidip Özkan'ın ölümünü oylatamazsın ki.
O yüzden Alparslan Bey üzerindeki yırtık gömleğini çıkarıp temiz bir şeyler giyip belki Fahri'yi de bir şekilde yanına alıp Nevzat Bey'le görüşmeye gidecekler. Ve diyecekler ki amcam delirdi, gözü döndü, yani sıyırdı. CIA ile pazarlığa oturacak. Şu Özkan'ın Fikret'le konuşmalarını, görüşmelerini, irtibatlarını, ellerinde kayıt kuyut ne varsa verin ki Hızır Çakırbeyli, Ünal'ı, Özkan'ı, Yılmaz'ı öldürecek diye devlete ihanet etmiş olmasın.